Bu yağışların yağmasından gayet memnunuz. Yani daha da devam edeceğini duyduk haberlerde ve mutluyuz. Ekim ayı geldi. Ancak şimdi işte tarlalarını falan kazarlar. Ekim yapanlar yani bu yağmurdan faydalanabilir. Bahçeler falan da gitti zaten artık. Bir şey de kalmadı bahçelerde. Yani bu yağmur belki barajları falan göletleri doldurabilir. Yeraltı sularını doldurup onları destekler.